Sayın Erkan, öncelikle iyi bir iftar. Öncelikle sizleri kutluyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Sizler geldiniz, daha güzel oldu. Zaten bu tip işler ne kadar kalabalık, dostane bir şekilde geçerse o kadar güzel oldu denir. Onun için bu geceden hakikaten çok mutluyum. Spor AŞ'ye de çok teşekkür ediyoruz. Birlikte böyle bir şey organize ettik. Bunu aslında sık sık yapmak lazım. Hep Ramazanlarda değil, her zaman yapmak lazım ve yapacağız da. İnşallah daha iyi şeyler olacak. Dediğiniz gibi 62-22 dediğimiz o yasa yeni bir yasa değil. Bildiğiniz gibi eski bir yasa. Eskiden daha sertti. Biraz daha yumuşatıldı ve bugünlere geldi. Fakat ben bu yasanın öksüz bir yasa olduğunu tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü uygulamada aksaklıklar var. Uygulamada eksiklikler var. Ne eksik? Mesela spor mahkemeleriyle beraber çıkmalıydı bu yasa. Çünkü bizim hukukçularımız ne kadar adaletli davranırlarsa davransınlar, spor hukuku bambaşka. Yani spordan anlayan savcılar, spordan anlayan hakimlerimizin olması gerekiyor bu işlerde. O yüzden ben bu uygulamanın biraz yarım çıktığını düşünüyorum. Hala daha da tamamlanmış değil. Ha, uygulanır mı? Bu yasa uygulanır. Ama en ufak bir torpil olmaması lazım. En ufak bir iyi niyet yahut da bir hatırın devreye girmemesi lazım. O zaman adalet adalet kılığından çıkar. Kimseye korkutucu ve ürkütücü bir durum ortaya çıkartmaz. Çünkü bu yasa sadece tribünlerdeki o seyircileri değil, en fazla etkileyici kişilerden bir tanesi basın mensupları. Yani basın mensuplarına öyle ağır cezalar var ki birilerinin yanlış beyanatlarını, hani o hırsız kelimelere edilen o beyanatları dahi basının yayınlaması suç ve en ağır cezalar verilmesi lazım. Ama ben bugüne kadar hiçbir basının ve basın organının bu yasadan endişelendiğini duymadım, görmedim. Bu eksiklik tabii seyirciye de yansıyor. Tribündeki seyirci de nasıl bu yasa bana uygulanmaz. Alt tarafı beni 3 tane 5 tane maça almazlar. Orada ben kıyafet değiştirir gene gelirim gibisinden bir anlayış var. Yani anlatacağım olay şu. Bu yasaya Daha uygulanmadan delinme olayı var. Yani yasayı biz nasıl deliriz? Şimdi mecliste bir günde bile bu değişikliğe uğrayan bir yasanın bugün Spor Bakanı'nın dediği gibi hani bundan sonra uygulanacak, bu zamana kadar uygulanmadı, bundan sonra uygulanacak demesi bazılarını korkutmuş olabilir ama genele baktığımızda da fazla bir korkutma olayının ortaya çıktığını zannetmiyorum.
Sayın Başkanım, öncelikle iyi bir iftar. Teşekkür ediyoruz, kutluyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizim ikinci senedir Türkiye Spor Yazarları'yla Büyükşehir Belediyesi'nin Spor AŞ'nin yaptığı bir organizasyon. Bir arada olduk. Bu İstanbul'un güzel akşamında. Hep beraber Ramazan'ın son günleri, Ramazan Bayramı da yaklaşıyor. Bu anlamda Ramazan Bayramımızda gerek spor severlerimizin, gerek taraftarlarımızın, gerek halkımızın Ramazan Bayramı'nı da kutluyorum. Baktığınızda tabii 2020 olimpiyatlarına İstanbul çok en iyi şekilde hazır. Gerek Gençlik Spor Bakanlığımız, gerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi, gerek Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi hepsi yoğun bir şekilde çalışıyor. İnanıyorum ki Madrid'den de Tokyo'dan da çok daha öndeyiz. Başarılı olacağız ve bu işi inşallah bitiren taraf biz olacağız Eylül'de. Ve biliyorsunuz çok sayısız uluslararası organizasyon yaptık. Gerek Basketbol Dünya Şampiyonası, final oynadığımız bir maçtı biliyorsunuz. Evet. Gerek Şampiyonlar Ligi, gerek UEFA Kupası finali ve ona baktığınızda Dünya Yüzme Şampiyonası, Tenis Dünya Şampiyonası, Dünya Güreş Şampiyonası, bunun gibi sayısız organizasyona ev sahipliği yaptık. İnanıyorum ki en iyi şekilde gerçekleşecek ve onu da en iyi şekilde 2020 olimpiyatlarını ev sahipliği yapacağız.